Müzik çok eski bir sanat formudur. Kökleri insanlık tarihine kadar uzanır. İlk insanlar sesin gücünü keşfettiler. Ritim ve melodi yaratmak için seslerini, bedenlerini ve doğal malzemeleri kullandılar. İlk enstrümanlar basitti. Bunlar arasında davul ve çıngırak gibi vurmalı çalgılar vardı. Kemik veya tahtadan yapılmış flütler etkileyici melodiler yaratıyordu. Eski medeniyetler müziğe kucak açtı. Onu ritüellerine ve törenlerine entegre ettiler. Mısır'da müzik dini ayinlerde çok önemli bir rol oynadı. Mezopotamya'nın kendine özgü zengin müzik gelenekleri vardı. Bunlar arasında lir ve arp kullanımı da vardı. Yunanlılar müziğin ruh üzerinde derin bir etkisi olduğuna inanıyordu. Bugün hala Batı müziğini etkileyen müzik gamları ve modları geliştirdiler. Müzik, bu eski kültürlerde yaşamın ayrılmaz bir parçasıydı. Eski dünya genelinde müzik, güçlü bir güç olarak hizmet etti. İnsanları bir araya getirdi. Ritüellere, danslara ve hikaye anlatımına eşlik etti. Bu dönem, müzikal ifade biçiminin evrimi için temel oluşturdu. Bu önümüzdeki yüzyıllarda da devam edecekti. Orta Çağ, müzikte daha fazla ilerlemeye sahne oldu. Yeni enstrümanlar ortaya çıktı. Lavta ve keman gibi telli çalgılar popülerlik kazandı. Tek sesli bir dini müzik formu olan Gregoryen ilahisi, dini törenlere hakim oldu. Birden fazla melodik çizginin kullanımı olan polifoni gelişmeye başladı. Bu müzik bestelerine karmaşıklık ve zenginlik kattı. on beşinci yüzyılda matbaanın icadı müziğe damgasını vurdu. Notaların seri üretimine olanak sağladı. Bu, bestecilerin eserlerini paylaşmasını kolaylaştırdı. Müzik notasyonu standart hale geldi. Bu, müzik bilgisinin korunmasına ve yayılmasına yardımcı oldu. Bu dönemde klavyeli çalgıların yükselişine tanık olundu. Klavsen, org ve ilk piyano ortaya çıktı. Bu enstrümanlar besteciler için yeni olanaklar sundu. Daha geniş bir dinamik aralık ve ifade olanağı sağladılar. Keman ailesinin gelişimi müzik dünyasını daha da zenginleştirdi. Keman, viola ve cello orkestra müziğinin merkezinde yer aldı. Bach, Vivaldi ve Handel gibi besteciler başyapıtlar yarattılar. Bu eserler, bu çalgıların güzelliğini ve çok yönlülüğünü gözler önüne serdi. Bu dönemde müziğin evrimi, klasik ve romantik dönemlerin zeminini hazırladı. Bu dönemler, müzik tarihindeki en kalıcı eserlerden bazılarını üretecekti.
on dokuzuncu yüzyıl devrim niteliğinde bir icat getirdi. Fonograf. Thomas Edison'un icadı sesin kaydedilmesini ve çalınmasını sağladı. Bu müzik tarihinde bir dönüm noktası oldu. Müzik ilk kez kaydedilebiliyor ve korunabiliyordu. Bu gelecek nesillerin onu deneyimleyebileceği anlamına geliyordu. İlk mikrofonlar ilkeldi ama zamanla gelişti. Bu daha iyi kayıt tekniklerine yol açtı. Gramofon ve plakların geliştirilmesi müziği daha erişilebilir hale getirdi. İnsanlar artık en sevdikleri sanatçıları evlerinde dinleyebiliyordu. yirminci yüzyılın başlarında icat edilen radyo, müzik dünyasını daha da değiştirdi. Müziğin geniş bir kitleye yayınlanmasını sağladı. Bu, caz ve blues gibi yeni türlerin ortaya çıkmasına neden oldu. Bu türler hızla tüm dünyada popülerlik kazandı. Bu dönemde müzik teknolojisinin evrimi müziği demokratikleştirdi. Coğrafi engelleri yıktı, insanları ortak müzik deneyimleri aracılığıyla birbirine bağladı. Dünya küçülüyordu. Bunu gerçekleştiren güçlerden biri de müzikti. yirminci yüzyılın ikinci yarısı, elektro gitar ve amplifikatörün yükselişine tanık oldu. Bu yenilik, popüler müzikte devrim yarattı. Rock and roll gibi yeni türlerin doğmasını sağladı. Sentezleyicinin icadı, müziğe elektronik sesler kazandırdı. Elektronik enstrümanlar giderek daha sofistike hale geldi. Bu, techno ve house gibi elektronik müzik türlerinin önünü açtı. Dijital devrim, müzisyenler için eşi görülmemiş olanaklar çağını başlattı. Dijital ses iş istasyonları ve müzik yazılımları sanatçıları güçlendirdi. Artık bilgisayarlarında müzik yaratabiliyor, kaydedebiliyor ve üretebiliyorlardı. İnternet ve Spotify ve Apple Music gibi yayın hizmetleri müzik dağıtımını dönüştürdü. Müzik her zamankinden daha erişilebilir hale geldi. İnternet bağlantısı olan herkes çok geniş bir şarkı arşivine erişebiliyordu. Geleceğe baktığımızda yapay zeka, A I ve sanal gerçeklik V R gibi teknolojiler müziğe daha fazla devrim yaratma sözü veriyor. Yapay zeka, orijinal besteler yaratmak için kullanılıyor. Hatta kişiselleştirilmiş müzik deneyimleri bile oluşturabilir. V R, sürükleyici müzik deneyimleri yaratma potansiyeline sahiptir. Bu deneyimler, dinleyicileri sanal konser salonlarına ve hatta müzik aletlerinin içine taşıyabilir. Ortak bir sanal paylaşım alanı olan Metaverse, müzik performansı ve işbirliği için yeni bir sınır olabilir. Teknoloji gelişmeye devam ettikçe müzik de gelişecektir. İlk vurmalı çalgıların eski ritimlerinden geleceğin dijital düşsel dünyalarına kadar müzik, uyum sağlamaya, gelişmeye ve ilham vermeye devam edecek. Müzik teknolojisinin yolculuğu, insan yaratıcılığının ve sesin gücüne olan kalıcı ilgimizin bir kanıtıdır.